Teşekkür ederim Sayın Başkan. Biliyorum söylediğimiz bir kez daha iktidar tarafından duyulmayacak ama Fuzuli diyor ya, söylesem tesiri yok, sussam gönül razı değil. Pandemi süresince sağlık çalışanlarının uğradığı haksız ve hukuksuzluklara gönlüm razı olmadığı için bir kez daha kahraman sağlık çalışanlarımızın sorun ve talepleri üzerine söz almış bulunuyorum. Gazi Meclisi saygıyla selamlıyorum. Değerli milletvekilleri, Fransa'da Covid on dokuzdan hayatını kaybeden sağlık çalışanlarına Cumhuriyete hizmet için öldü statüsünün verileceğini açıkladı. Ne demek bu? Koronadan hayatını kaybeden sağlık çalışanlarının çocukları devlet koruması altına girecek. Biz de koronadan hayatını kaybeden sağlık çalışanları şehit sayılsın, korona meslek hastalığı olarak kabul edilsin. Böylelikle onların geride bıraktıkları çocukları devlet koruması altına alınsın diye kanun teklifi verdik. Ama maalesef ki iktidar illiyet bağı gerekir diye kanun teklifimizi reddetti. Bu anasını, babasını ve kardeşini koronadan kaybeden Doktor Yavuz Kalaycı'nın son mesajı. Kızlarım çok küçük, sahip çıkarsınız değil mi? İşte bu minik yavruları sahipsiz bırakan, devlet koruması altına almak için illiyet bağı arayan bu zalim iktidarın bu millet ile illiyet bağını sorgulamak gerekir. Sayın milletvekilleri, sağlık çalışanlarımız bu süreçte bir canı kurtarmak için bir santim geri adım atmadan insanüstü bir gayretle gece gündüz çalıştılar. İşte bu Yozgat Valiliği'nin sağlık çalışanlarına gönderdiği mola, mola yemek hakkında genelge. Sayın milletvekilleri, diyor ki sekiz otuzda başlayacaksınız. Molasız olarak gece yirmi dörde kadar pandemi polikliniğinde hizmet vereceksin. Yemek için molanız da otuz dakikayla sınırlı diyor. Bu kadar da olmaz ki. Bu insanlar robot değil ki. Yemek molası için sağlık çalışanlarına genelge mi çıkartılır Allah, Allah aşkına? Peki böylesi fedakarlıkla çalışan sağlık çalışanları bunun karşılığında ne alıyor? İşte değerli milletvekilleri, karşılığı bu. Bir cani geliyor, bir doktorun elini kopartıyor ve kopan bu parmağı dört buçuk saatte dikiliyor. Maalesef ki bu kardeşimiz bir daha ameliyat yapamayacak.
Düşünebiliyor musunuz? En yüksek puanla tıp fakültesine gireceksiniz. Zor ve uzun, yorucu bir eğitimi başarıyla tamamlayacaksınız. Sonra bir alçak gelecek, bütün hayallerinizi koparıp gidecek. Sizi ameliyat yapamaz hale getirecek. Sayın milletvekilleri, sağlık çalışanları köle gibi çalışıyor ama onların içinde bir grup var ki kölenin de kölesi gibi çalışıyor. Onların adı da asistan doktorlar. Bakınız, pazartesi sabah yedide mesaiye başlayan bir asistan doktor salı günü on dokuzda mesaisini tamamlıyor. Aralıksız tam otuz altı saat çalışıyor. Değerli milletvekilleri, otobüs şoförleri kesintisiz beş saatten fazla otobüs kullanamıyor. Ama otuz altı saat uyumayan bir hekim kanayan damara dikiş atıyor, reçete yazıyor, acil müdahalede bulunuyor. Değerli milletvekilleri, Dünya Sağlık Örgütü'nün yaptığı bir araştırmada haftalık elli beş saat ve üzerinde çalışan kişilerde kalp krizi riski yüzde otuz beş daha yüksek diyor. Gelin bu gençleri robot olarak görmeyelim. Nöbet ertesi izin anayasal bir haktır. Bu hakkı teslim edelim. Sayın milletvekilleri, bu da Meram Tıp Fakültesi yöneticilerinin sağlık çalışanlarına gönderdiği yazı. Diyor ki, hasta memnuniyetine göre döner sermayeden pay alacaksınız diyor. O zaman sizler de maaşlarınızı sağlık çalışanlarının memnuniyetine göre alın. Memnuniyetine göre alın. Bakın değerli millet, milletvekilleri, sağlık çalışanları özlük haklarının kalıcı olarak iyileştirilmesini talep ediyorlar. Sağlık çalışanlarının personel maaşları yöneticilerin insafıyla üç kalemde değil, insanlık onuruna yakışacak şekilde tek kalem olarak
Tamamlayın sözlerinizi.
ve genel bütçeden ödenmelidir ve gelirlerinin tamamı da emekliliğe yansıtılmalıdır. Bu süreçte en yakınlarının cenazesine katılamayan sağlık çalışanları var. İstifa, izin gibi birçok hakları ellerinden alınan sağlık çalışanlarının sesini artık duyun ve anayasal hakları olan istifa haklarını tanıyın. Teşekkür ederim.